Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir salı gününden daha. Yavaş yavaş günü bitirmeden önce sizlere şöyle ufak bir detay bilgi vermek istedim. Bir Ariston Genus Premium makinamız var. Bu makinamız 24 kW'lık tam yoğuşmalı bir makina. Bu makinada kıymetli dostlar, hava gaz grubunda görmüş olduğunuz mikser kısmında, şöyle biraz daha net diyelim. Mikser kısmında normalde bir adet susturucu oluyor. Bu makineyi bilen arkadaşlar bileceklerdir. Özellikle yeşil rengiyle dikkat çeken bir tane susturucu var. Böyle L biçiminde içerisinde süngerimsi bir yapıda olan plastik bir yapıdan söz ediyoruz. Bu ürün burada olduğu zaman içeriye alacağı havayı hem sabit bir hacimde içeriye belli bir hacimde hava aldığı için bütün ayarlamaları makine buna göre yapıyor. Biz bu makinenin buradaki susturucusunu çıkarttığımız an itibariyle buradan gelen hava normalde susturucunun içinden geçeceği için ve susturucunun belli bir hacmi olduğu için makina yanma oranını, hava gaz karışımını çok net bir şekilde ayarlayabilecektir. Ama biz makinanın kıymetli dostlar bütün etrafındaki havayı çekersek, yani şu görmüş olduğunuz alandan bütün havayı çekersek, bütün bu hava hacminin içerisinden bu makineye hava aldırırsak bu makinenin biz yanma karakteristiğini bozmuş oluruz. Bu bir. İkincisi, bu makinede bu ürünü çıkarttığımız an itibariyle biraz daha sesli bir yanma, biraz daha sesli bir çalışma meydana gelecektir ki bu da müşterilerin zaman içerisinde dikkatini çekip sizlere tekrar dönüş yapmasına sebep olacaktır. O yüzden tam yoğuşmalı makinalarda susturucuları kesinlikle çıkartmayın ya da iptal etmeyin. Çünkü bazıları susturucuyu çıkarttığı zaman makinenin yandığını ama taktığı zaman çalışmadığını söylüyor. Bu hareketler makinenin yanma karakteristiğini bozacağı için kesinlikle tavsiye ettiğim bir şey değil. Bu makinede farklı bir olay var. Hava gaz karışımında bir problem var. Onu düzeltmeye uğraşın. Susturucuyu çıkartmaya çalışmayın ve lütfen onu yıkadıktan sonra, eğer yıkayanlar varsa onu yıkarsanız içini temizlemenizi öneririm bu arada. Yıkarsanız çok iyi bir şekilde kurutun. Yoksa oradan direktmen gaz valfiyle beraber kesişim noktasından gaz valfinin içerisine ya da fanın içerisine istemediğimiz su birikintileri gidebilir. Bundan dolayı makinamızın gaz valfi fanı ile alakalı parçalarında sıkıntılar yaşayabiliriz. Buna lütfen dikkat edelim kıymetli dostlar. Bizim makinamız yanma eğrisini oradaki miksere göre belirliyor. Onu biz çıkarttığımız an itibariyle bütün bu alandaki havayı çekeceği için o mikserin özür diliyorum, o susturucunun içerisindeki hacim dışında daha yüksek bir hava kütlesi içeri çekeceği için makinamız sıkıntı yaşayabilir. O yüzden bunlara dikkat edelim. Umarım anlatabilmişizdir. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.